Ah, daha iyilerini umut ediyordum. Söyle bakalım, sen kimsin delikanlı?
Neville Longbottom.
Pekala Neville, eminim sana aramızda uygun bir yer bulabiliriz.
Bir şey söylemek istiyorum.
Tabii Neville, söylemen gereken şeylerin hepimizi etkileyeceğinden eminim.
Harry'nin ölmesi bir şeyi değiştirmez.
Onlarla konuşma.
Her gün insanlar ölüyor. Dostlarımız ve akrabalarımız. Doğru. Bu gece Harry'i kaybettik. Fakat o bizimle. Tam burada. Fred de öyle. Remus da. Hatta Tonks da. Hepsi. Onlar boşuna ölmedi. Sen öleceksin ama. Çünkü yanılıyorsun. Harry'nin kalbi bizim için atıyordu. Hepimiz için. Bu iş daha bitmedi. Confringo!
Hayır, geri dönme savaş! Nasıl? Hayır! Geri gelemem! Hayır, geri dönme savaş!